Kim geldi vurdu bize ya?
Sıtkı, ne oldu lan?
Ne bileyim abi, bu adam manyak mıdır ya?
Ulan abi, ne oldu?
Sana mı vurdu?
He ya.
Senin araban mı bu? Ne bu, alüminyum mu?
Abi mazot mu? Depo falan patladı ya.
Sende bir şey yok değil mi?
Allah Allah. Sıtkı diyor.
Ara abi. Ara lan Emre.
Abi Karamanlı.
Yaklaşma lan. Oğlum, bu içinde adam yanmasın.
Oğlum, adam yok ki.
Adam yok mu? Kafa nerede?
Oğlum, kafa yok.
Dorsenin kafası nerede lan?
Abi kafa yok maalesef.
Hemşerim. Usta, orada mısın?
İyi misin? Dayı.
Dayı, orada mısın? Tut da şuraya ben bir.
Dayı, bir yerin sıkıştı mı?
Çek de ben, çek. Emrah, çekil, çekil.
Dur dur, adamın gözü. Abi, gözünü kapat.
Dur sen elini şey yapayım ben. Dayı, sıkıştın mı orada? Şuraya tut, ışık tut bana bir. He?
Dur dayı biraz.
Şu ambulansı çağırın, ambulansı. Yaşıyor, yaşıyor.
Dur, iyi gibi dayı ya.
İyi misin dayı?
Ayaklarını çıkarabiliyor musun? Oynatabiliyor musun ayaklarını? Dayı dur, kendine dikkat et.
Beyin kanaması ne geçirmiştir? Ne yapayım? Hiç kırmaşma.
Dur dur teyzem, dur.
Ambulans geliyor. Hiç kırmaşma.
Abi, ayakların iyi mi? Çıkabilecek mi?
Dayı,
Gel, ver elini. Elini ver.
Dur dur bakayım, bir tarafı falan kırık falan yok değil mi? Kendine kontrol et.
Oradan bir çık, oradan bir çıksın. Ne olacak?
Dur ya, kendine bir kontrol etsin ya.
Hiç kırmaşmasın. Bak kaza olunca derler ki.
Dayı Şoklunu at, tamam.
Kırmaşmayın.
Bir sıkıntı yok.
Ambulans geliyor, kırmaşmasın.
Kendinde.
Ambulans geliyor kardeşim. Allah diye dua et. Allah'ım evlatlarına.
Dayı, alalım seni buraya. Alalım mı, gel. Gel, tut, tut elimi tut. Bir sıkıntı yok.
Dur ya.
Ya yatsın abi, şöyle yatsın adam, şöyle yatsın yere.
Abi adam sıcağıyla Ya arabanın içi sıkışık değil abi, şu an arabanın içinde dursun.
Ayakları
Bir yerini sıkıştıran bir şey var mı dayıcığım?
Tutuyor mu ayağını iyi?
Bismillahirrahmanirrahim. Himmet olsun.
Kupa yok. Kupa nereye gitmiş ya? Sen sağdan mıydın Sıtkı?
Ben geldim, sağ şeritte gidiyorum.
Sağ şeritte gidiyordun değil mi?
Bir dakika
Gel dayı.
Bas kardeşim. Himmet olsun. Bismillah. Otur kardeşim. Belini daya otur. Belini daya otur.
Dur dur dur.
Şuraya belini daya otur. Bismillahirrahmanirrahim. Otur Allah diye kardeşim dua et.
İtfaiyeyi falan, itfaiyeyi falan çağırsın.
Şöyle yere otur. Yorulma. Böyle benim telefon. Sen yere otur bak böyle yoruluyorsun sen. Kardeş böyle sen güç veriyorsun. Uzan şöyle yere.
Dayım
Sen güç veriyorsun.
Kapat bakayım abi.
Yat sen.
gel istersen benim arabaya uzan yat gel.
Şuraya yatıralım ambulans.
Gel istersen benim arabaya yat, burası soğuk olur.
Soğuk olsun ya. Dur soğuk olsun. Bir kendine.
Bak.
Soğuk olsun. Soğuk olsun. Soğuk olsun elleme.
Şunun üstüne koy kardeşim. Yat sen.
Yat. Yat şöyle bir.
Bak dinlen sen yat dinlen.
Dayım uyudun mu sen?
Ya
Hatırlamıyorum, dalmıyorum.
Dalmış ya.
Allah'ım.
Ambulans aradınız mı?
Emrah sen telefon mu? Kafa şey kopmuş. Kupa kopmuş. Arayacağımız kişi var mı dayım? Kimin arabası bu araba?
Bu adamı yatırmamız lazım. Adamı yatırmamız
Ela göz diyor abi.
Ela göz mü?
Konyalı Ela gözler mi?
Kardeşim
Ela göz, ele göz var dersen onu ara bir.
bak bu adamı yatırmamız lazım. Kardeş burada hiçbir şey yok mu yatacağı yat.
Ya İsa'yı arayayım mı? Hangi onu bulamayız dayım şimdi telefon nerede Allah bilir.
Dayı dur kımıldama kımıldama dayı.